Kadın Üreticiden nokta com Toprak Anadan'ı sunar.
Genel izleyici için uygundur.
İyi hafta sonları herkese. Cem Seymen ben. Bu program en sevdiğim programlardan bir tanesi. Çünkü bir kez her şeyden önce emeğin karşılığını görebiliyoruz. Emekle birlikte insanların e, ne kadar mutlu olduğunu, toprakla buluştuğunda, üretim yaptığında, katma değerli üretime dönüştüğünde ne büyük başarılar kazanabileceğini yerinde görüyoruz ve biz de mutlu oluyoruz. Cumhuriyet Köy'deyim. Beykoz burası, İstanbul'da. İstanbul'un en güzel köylerinden bir tanesi. Çok eski bir köy. Cumhuriyet felsefesiyle de çok yakından alakalı bir köy. Daha önceki programlarımda bu köyün size hikayesini anlatmıştım. Bugün Cumhuriyet Köyü Kadın Çiftçiler Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ndeyim. Bu kooperatifin hayalini aslında bundan beş altı yıl önce kurmuştuk ve burada niye bir kooperatif yok diye programlarımda hep sorgulamıştım biliyorsunuz. Şimdi neyse ki yavaş yavaş büyük bir uyanış başladı yerel yönetimler tarafından. Şimdi burası arkadaşlarım çekmişlerdir. E, eminim size bütün resimlerini, görsellerini gösterecekler. E, birçok farklı ürünün üretildiği, mevsimine göre çok farklı ürünün yetiştirildiği, topraktan çıkan ürünlerin ayrıca el emeği, göz nuru işleyerek e, yani geleneksel birçok yöntemle ürünleri bir araya getirerek el zanaatlarının oluştuğu bir kooperatiften bahsediyorum size. Belediyelerin uyanması, yerel yönetimlerin destek vermesi, kooperatifleri ve toprak üretimini ve yöresel birçok tohumu, yerel tohumları değerlendirebileceğimiz bir alanın oluşması için yerel yönetimlerin destek vermesi çok önemliydi. Beykoz Belediyesi de buraya destek vermiş ve zannediyorum yirmi yedi kadından oluşan bir kadın kooperatifi burada kurulmuş. Kooperatif Başkanı Banu Hanım da bu hafta konuğum benim. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Her şeyden önce hayırlı olsun. Çok güzel de bir armanız var. Logonuz da çok güzel olmuş.
Evet.
Logonun manası ne?
Aslında üyelerimiz bunu kendimiz aramızda emek vererek yaptık. Aslında burada tamamen e, bu arada Anadolu yakasında hiçbir e, kadın aynı zamanda tarım kooperatifi yok. Bizi sağ olsun Tarım İl Müdürlüğümüz de yönlendirdi. Buradaki tek kadın ve tarım kooperatifiyiz. Logomuzun anlamı da aslında kadınların emeği, gördüğünüz gibi orada e, akan alın terleri var. Ve işte e, aslında buğday e, üretmemekle birlikte buğday e, resmi ve güneş de aslında burada bütün kadınların içerisine aldığı ve güneş gibi hani parladığımız bir kooperatifimizi ifade etmeli.
Güneş aslında Cumhuriyet felsefesini de yansıtan bir şey ya.
Evet, evet,
Cumhuriyet Köyü de yani Atatürk'ün buraya uğradığını biliyoruz.
evet.
Kısaca bize söylesenize hikayesini. Neden önemli Cumhuriyet'te?
Şimdi şöyle, benim bildiğim kadarıyla biliyorsunuz bundan önce Polonezköy var ve Polonyalılar var. Atatürk buraya geldiğinde sonuçta orada Polonyalılar var. Buranın da ismi Cumhuriyet Köyü olsun, Cumhuriyeti yansıtsın anlamında e, Cumhuriyet Köyü diye ismini kurmuş. Zaten bizdeki Ay Yıldız da biraz aslında onu ifade ediyor. Hani Cumhuriyet Köyü de ifade etmek için. Aslında bütünleştirdiğimiz bir logomuz oldu. Biz de çok beğendik.
Burada bir eksiklik vardı gerçekten.
Eee
Yani bir kooperatifin olması ve buradaki bütün o ürünlerin geçmişten gelen e, toprağın verdiği ata tohumlarının da değerlendirildiği bir kooperatif olması çok iyi olurdu. Siz nasıl kuruldunuz? Bize kuruluş aşamasından biraz bahsederseniz.
Aslında biraz pandemiyle beraber pandemi birçok fırsatlar yarattı biliyorsunuz.
Bir uyanış oldu tabii. Evet.
Ben e, aynı zamanda işte şehirde, üniversitelerde de ders veriyorum. Buraya geldiğim zaman bu köyü zaten çok seviyordum. E, ve burada bir takım ondan sonra arkadaşlarla ilişkilerimiz vardı. Hadi ben de artık pandemi döneminde o sıkıntıda bahçeye ekeyim biçeyim derken arkadaşlar hadi böyle bir şey yapsak mı diye konuştuk.
Güzel.
Sağ olsun muhtarımızın da zaten çok uzun zamandır böyle bir fikri varmış. E, demin söylediğim gibi Tarım İl Müdürü de bizi yönlendirdi ve bir e, kadın çiftçi kooperatifi kurduk. E, akabinde de e, burada kaymakamlık ve belediye ile beraber e, yerel fide ve ata tohumu için bir proje yaptık. E, o projede e, sonuçlandı ve başarılı oldu ve bu sene zaten e, yerel fideleri dağıttı belediye bizlere. Ve iyi tarım çok önemli. Cumhuriyet Köyü'nün şöyle bir özelliği var. E, Beykoz'da olması ve İstanbul'a en yakın tarım bölgesi olması açısından, lojistik açısından çok önemli. Aslında biraz da kent tarımı, yani kolaylıkla ulaşılabilecek bir nokta burası. O yüzden biz bu sene bir iyi tarım belgesi aldık kooperatif olarak. Bu da aslında şu, organik tarım kadar olmasa da ilaçsız, en az ilaçla yetiştirdiğimiz, ne yediğimizi bildiğimiz, aslında demin sizin söylediğiniz gibi kadim bilgilerle yetiştirilen ürünleri yetiştirdiğimiz bir organizasyon yapıyoruz. İl müdürlüğümüz de gelip bizi kontrol ediyor ve buradaki arkadaşlarla beraber öyle bir belge aldık ve ürünleri o şekilde üretiyoruz. Tabii çok önemli diye düşünüyorum ben bunu.
Kesinlikle. Şimdi İstanbul gibi bir kentin e, burada ekosistem çok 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 gelişmiş bir ekosistemi var. Dolayısıyla her türlü sebzenin, meyvenin yetişebileceği bir ilden bahsediyoruz. İstanbul'u bir sanayi kenti olarak biliyoruz ama aslında İstanbul e, çeperiyle birlikte tam anlamıyla bir tarım ve hayvancılık kenti. Antalya'dan gelen gıdanın değil, İstanbul'un kendi gıdasını kendinin üretebileceği bir altyapısı oluşturması aslında bir hayal değildi. Bu gerçekleştirilebilir. Hala da yapılabilir. Paris'te biliyor musunuz şu anda Paris'te yaşayan halkın yüzde on beşi kent tarımıyla karnını doyuruyor. Yani apartmanların bile üstünde meyvenin, sebzenin yetiştirdiği bir Paris'ten bahsediyoruz bugün. Bu kadar önemli. Dolayısıyla İstanbul gibi kentlerde uyanıp e, neler üretebileceğimize bakıp kadın kooperatiflerine destek verip e, onlardan alışveriş edip bu kooperatiflerin artmasını sağlamak bundan sonraki dönem için bizim kurtuluş reçetemiz. Pandemiden sonra yaşama formülümüz bu olabilir ancak. Bakın şu anda bile vakalar ne kadar yayılıyor. Ee, sağlıklı olmak için bizim sağlıklı beslenmeye ve ilaçlıdan ya da hormonludan ya da kimyasaldan arındırılmış gıdayı bir kez hayatımıza sokmak zorunda olduğumuzu fark edeceğimiz bir döneme giriyoruz. Umarım sizin kooperatifinizde de bu uyanış yaşanmış ve böylece çok büyük destek alacağınız bir zemin oluşturuyorsunuzdur.
Evet, zaten e, biliyorsunuz yani kooperatiflerin de çok ciddi destek alma imkanları var. Hem Türkiye'den hem de Avrupa Birliği fonlarından da imkanları var.
Tabii.
E, bunları da gündeme sokup biraz daha işte markalı e, ürünlerimizi marka haline getirmek hedefimiz. Burada e, muhtarımızın da desteğiyle birlikte bir e, yeri e, almaya çalışıyoruz. Orada güvenli gıda e, paketleme tesisi e, kurup, çünkü önümüzdeki dönem biliyorsunuz bu pandemiyle beraber güvenli gıda çok önemli hale geldi. O yüzden güvenli gıda paketleme tesisimizle beraber de bir marka olmaya çalışıyoruz. Burada da çok enteresan yörenin şeyleri var. Mesela hodan var. E, hodan yağı var. Ondan sonra yani çeşitli bu bölgeye, evet evet ve çok e, hastalıklarda çok önemli, kanserde çok önemli.
Hodan bu bölgeye endemik bir bitki mi? Hmm.
E, aynı zamanda bunların işte yağını çıkartabileceğimiz organizasyonlar da yapmaya çalışıyoruz. Çok yeniyiz ama zaman içerisinde bu bölgeye has olan ürünleri işleyebileceğimiz organizasyonlar yapacağız inşallah.
Mesela burada ne, ne reçeli bu? Taflan reçeli.
Taflan reçeli, bu yine buranın kendisine, yöreye ait bunlar ürünler. Demin söylediğim gibi bu ürünleri işte marka haline getireceğiz.
Çok güzel. Bu mesela tanınmaz, bilinmez genelde insanlar.
Bunları da çektik farklı şey. Tabii bilinmez.
Bunun tanıtılması gerekir.
Hodan da işte hodan, e, taflan bunlar çok bilinen şeyler değil ama baktığınız zaman doğada sağlığımıza çok faydalı olan şeyler var. Bunları da bu kooperatiflerle aslında bir araya gelip geliştireceğimiz şekilde işlersek çok daha faydalı olacağına inanıyoruz inşallah.
Peki katma değerli ürünler üretebileceğimiz bir planlama yapacağız dediniz.
Evet.
Neler mesela aklınızda? Bundan sonraki süreçte ne gibi şeyler planlıyorsunuz?
Ya işte demin söylediğim gibi hodandan mesela şey aromatik yağlar çok önemli gündemde biliyorsunuz bu dönemde.
Tıbbi aromatik bitkileri ekebilirsiniz.
Evet, burada da çeşitli ekmemize gerek yok. Çok enteresan, Cumhuriyet Köyü'nde her istediğiniz yerde bugün dere boyuna indiğiniz zaman hodan toplayabiliyorsunuz yani.
Hmm.
Onları daha spesifik, daha böyle kontrollü halde üretebilirsek çok daha faydalı olacağına inanıyoruz.
Kaç kişiden oluşuyor şu anda kooperatif?
yirmi yedi tane üyemiz var. Aramızda iki erkek üyemiz var.
Güzel.
Genelde kadın, evet, ama iki tane erkek üye.
O da Cumhuriyet felsefesine uyan bir şey. Çünkü kadınla erkeğin bir arada çalıştığı kooperatiflerin olması çok daha güzel bir şey bence.
Tabii. Evet, evet, evet. Birkaç tane daha erkek üyemizi almayı hedefliyoruz. Çünkü onların da desteklerine ve e, çalışmasına, sosyal hayat içerisinde bize destek olmasına ihtiyacımız var. Kadın kooperatif diye kurulduk ama sonuçta hani e, bu bir dediğiniz gibi organizasyon ve birliktelikten doğan bir şey aslında kooperatif. O yüzden kadın erkek biraz daha arttırıyoruz.
Ata tohumunu ben çok önemsiyorum. Yani umarım bu bölgede de bir hassasiyet vardır.
Evet, var.
Korunması ve hiçbir şekilde ilaçsız bir şekilde ekibinin devam etmesi için. Ee, neler var mesela bulabildiğiniz tohumları saklamak gibi bir...
Şimdi tabii mesela mısır var burada. Ee, ben de burada öğrendim bir kentli olarak aslında çok keyifli.
Hmm.
Ee, burada daha sonrası için böyle e, workshoplar ve işte organizasyonlar yapmak da hedefimiz. Çünkü pandemiyle beraber insanların şehirden kurtulup yeşil görmeye çok ihtiyaçları var hepimizin. Mesela burada şey var, sekiz sıralı mısır var. Yani ata tohumu bu aslında.
Hmm.
Çok daha lezzetli ondan sonra. Çok güzel kokulu domatesimiz var. Ben mesela bilmiyordum. Cumhuriyet Köyü'nde çok ciddi bir karpuz var aslında. Yani hani karpuz buraya özel ama hani biraz araştırma yaptık.
Buraya özel. Hmm.
Marmara bölgesindeki en fazla karpuz üreten yer burasıymış. Tabii araştırdıkça bunları görüyorsunuz. Demin söylediğiniz gibi Antalya'dan gelmesindense işte karbon ayak izi çok önemli olduğu bir dönemdeyiz. Buradan gitmesi çok daha önemli tabii. Onun için teşvikler de var. Elimizden gelince bize destek vermeye çalışıyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum Banu Hanım.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun katkınız için.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Size de.
Şimdi belediyelerin, yerel yönetimlerin, valiliklerin, bana sorarsanız kaymakamların, üniversitelerin, sivil toplum kuruluşlarının bu üretim meselesine el atıp bunun için bir altyapı oluşturup belki özel yasalar çıkarmamız gerektiği konusunda halkın da baskı yapması gerekir. Çünkü pandemiden sonra dünya o kadar değişiyor ki bakın bitmeyecek, virüs de bitmeyecek, hastalıklar da bitmeyecek. Çünkü insanın doğayla bu kadar iç içe yaşaması, sınırın tamamen kapanması, gerçekten toprağa, üretime, yaban hayatına, ormanlara, akarsulara, dünyanın tükenmez diye bildiğimiz bütün kaynaklarına saldırının çok yoğun olduğu bir dönemde yapacağımız tek şey var. Artık gerçekten insani bir şekilde yaşamanın yolunu bulmak zorundayız. Tüketmeden, mümkün olduğu kadar az karbon izi bırakarak, karbon ayak izi bırakarak, mümkün olduğu kadar doğayı kirletmeden ve tükenebilir diye baktığımız kaynakların aslında yarın hayatımızdan çıktığını bilerek. Çünkü küresel iklim krizi var. Sonuç olarak bakın, artık eskiden yaptığımız birçok alışkanlığı bırakmak zorundayız. Yeni bir hayata başlamak zorundayız. İyi beslenmek ve hayatı korumak, doğayı, tabiatı biraz daha bilinçle bence üzerine titreyerek yaşatmak zorundayız. Onun için pandemi sonrası hayat diye bir dünya var. Bu kooperatiflere destek verin. Her şeyden önce bir kez şeffaflık, her şeyden önce bir kez içinizin rahat olduğu bir gıdayı tüketebileceksiniz. Bakın ne öğrendim. E, cebimden telefonu çıkarıyorum. E, fotoğraf makinesini açıyorum. Burada, burada bir barkod var. Beykoz Köy Pazarı tanıtım levhası. Basıyorum. Bastığım zaman Hangi ürünün ne zaman üretildiği, ne şartlarda üretildiği, kim tarafından üretildiği bütün bilgileriyle önüme çıkıyor. Bakın üretici çıktı, resmi çıktı, ekim dikim tarihleri çıktı, fotoğrafları var ve böylece hangi tarladan, ilaçlı mı ilaçsız mı, e, sağlıklı mı sağlıklı değil mi hepsini öğrenerek gönül rahatlığıyla tüketebiliyorsunuz. Artık zaten budur bence. Aldığımızı bize kandırmadan evimize sokmalıyız. Bizi kandıranlar varsa cezalandıralım. Yasa böyle gelişsin. Her şey bir hayalle başlar. En baştan beri inanmıştım zaten. Yani eğer gerçekten ileriye dönük bir adım atarsak mutlaka o plan gerçeğe dönüşüyor. Yaklaşık altı sene önceydi. Ben bu bahçeye geldim. Bu bahçede yine üretim vardı. Yine alın teri vardı. Ama bu bahçeden çıkan ürünlerin tüketiciyle buluşabileceği bir üretici pazarı yoktu. Bu köyün yoktu. Ama bir hayal vardı ortada. Beraber ürettik, beraber çalıştık, beraber hayal ettik ve sonunda bir üretici pazarına bu köy kavuştu. Türkiye'ye çağrımdır. Lütfen topraktan vazgeçmeyin, üretimden vazgeçmeyin, planlamadan vazgeçmeyin. Bu toprakların sahibi Recep abi. altı yıl önce ne kadar genç birisi ise hala aynı şekilde genç, dinamik, üretken ve çalışkan. Türkiye'nin de böyle olmaya ihtiyacı var. Türkiye gıdayla, iyi üretimle, iyi tarımla ve emeğinin karşılığını alma yürüyüşüyle barışmak zorunda. Biz bugüne kadar yanlış yaptık. Tarımı hep örseledik. Tarımı boş verdik. Hele iyi üretim yapanı, iyi üreticiyi değil, konvansiyoneli tercih ettik. Şirketleri kazandırdık, üreticileri değil. Halkı değil, patronları kazandırdık. Şimdi tam tersini başarma zamanı. Ben Cem Seymen. Önümüzdeki hafta yine başka bir toprakta olacağım. Yine başka bir kentte, başka bir tarım alanında olacağım. Ama hayalim asla değişmeyecek. Mutlaka ama mutlaka alışveriş yapma biçimimizi, hayata bakış açımızı, üretim biçimimizi değiştireceğimiz bir Türkiye hayal ediyorum. Yereli kalkındıracağımız, kırsalı genişletebileceğimiz, üreticiyi destekleyebileceğimiz bir Türkiye hayalim var. Türkiye'nin elindeki en büyük değer tarım ve üretim ve çiftçiyi kalkındırmak ve gençleri de köye çekmek. Bunu başarırsak Türkiye tertemiz bir ülke olacak. Sağlıklı gıdayla, temiz ve çalışkan nesillerle geleceğe yürüyeceğiz. Ben inanıyorum ve çalışmaya devam ediyorum. Beykoz'dan görseniz İstanbul'u bile diyemeyeceğiniz bu muhteşem yeşil alandan herkese iyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Kadın Üreticiden nokta com Toprak Anadan'ı sundu.